Herkese merhabalar. Ben Ares Aslan. AMarkets ile günlük piyasa analizine hoş geldiniz. Bakalım bugün piyasada nasıl fırsatlar var? Herkese merhabalar. AMarkets ile 4 Ocak günlük piyasa analizine tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir kahvemizi koyalım. Sonra yavaş yavaş bir günün haberlerine bakalım ne varmış bugün. Öncelikle ABD borsaları pozitif açıldı. S&P 500 ve Dow Jones yeni zirve kapattı. Dolayısıyla dolar endeksi de satış baskısıyla devam etmekte. Euro dolar tarafında önceki haftayı kar almalardan ötürü düşüşle kapattık. Ancak 1.22'nin üstünde tutunduğumuz için hala pozitif ivme devam etmekte. Sonrasında pound yılbaşı öncesinde yükselişe devam etti. Zaten önceki analizimizde beklentimiz de buydu. Piyasaların bu hafta tekrardan hareketlenmeye başlaması bekleniyor. Cuma günü ABD tarafında Aralık ayı tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Gözler onun üzerinde. Sonrasında pandemi tarafında bazı haberler var. Bloomberg bir araştırma yapmış. Araştırmaya göre 85 milyon koronavirüs vakası var dünya çapında ve 1.85 milyon ölü var. Hani aşılanmadan dolayı ve kısıtlayıcı önlemlerden dolayı bir azalma bekleniyor. Ancak yapılan araştırmanın sonuçlarına göre 2021'in ikinci yarısı için hedeflenen küresel ekonomik gelişimimiz sekteye uğrayabilir. Biraz daha yavaş bir ekonomik gelişme beklenebilir diyoruz. Dolardaki satış baskısı ons altına pozitif yansıdı. Önceki hafta beklediğimiz o 3 tane direnç bölgesi belirtmiştim. 1907, 16 ve 1920 bölgelerinde. Bunların hepsini kırdık. 1920 bölgesinde fiyatlanmaya devam ediyor. Ons altın şu anda analiz sürecinde de. WTI tarafında ise 48.40 dolar seviyesinde devam etmekteyiz ve Bitcoin geçtiğimiz gün içerisinde yeni zirve kaydederek 34.765 dolara yükseldi. Birazdan grafiklerde de bakacağız zaten. Şöyle bir ekonomik takvimde de bir hızlıca göz atıp teknik tarafa geçeceğim şimdi. Bugün ne varmış? 11.55'te Euro tarafında PMI verisi var. İmalat satın alma müdürleri endeksi açıklanacak. Euro çiftinde işlem yapıyorsanız saat 11.55'i takvimlerimize yazalım. Pound tarafında saat 12.30'da imalat satın alma müdürleri endeksi açıklanacak. Beklenti 50.3. Bunun üstünde gelecek bir sayı paritelere pozitif yansıyacaktır. Altında gelecek bir sayı negatif yansıyacaktır diyelim. Hızlı bir şekilde analizimize geçelim. Önceki haftaki analizimizde ne dedik Perşembe günü? Euro dirençteydi. Şöyle yakından bakalım. Artık analizlerde bu arada şey yapmaya başladım. En son analizi yaptığım günde şöyle bir dikey bir çizgi koyuyorum. Kırmızı bir çizgi. Dolayısıyla en son analizi nerede kapattık? O analizden bu yana fiyat hareketinde neler oldu? Bunu daha kolay bir şekilde görebileceğiz önümüzdeki bölümlerde de. Şimdi Bir önceki analizimizde buradaydık. Ben ne demişim? 1.22'ye düşebilir, bir test gelebilir demişim. Çünkü direnç bölgesindeydik. Buradan alış pek iyi değildi. 1.22'ye test geldi. Burada kısa vadeli bir geri çekilme yaşadık. Ondan sonra satış baskısı devam etti. Kar alma tabii yıl sonu içerisinde hedge fonları falan özellikle işlemlerini kapatmaya başladı. Dolayısıyla bir önceki haftalık destek bölgemiz olan 1.22.10'a kadar bir düşüş yaşadık. Ondan sonrasında 1.22.50 bölgesinde şu anda yatay trend seyrediyoruz düşük zaman diliminde. Ne beklenebilir? Şimdi fiyatın öncelikle şu boşluğu, gap'li fark ettiyseniz açılmış, boşluklu açılmış. Bu boşluğu bir kapatması beklenebilir. 1.22.20 bölgesine kısa bir geri çekilmesi beklenebilir. Ondan sonrasında yükseliş devam edilebilir. İkili dip beklenebilir veya ondan sonrasında yükseliş devam edebilir. Tekrardan bir önceki seviyelere dönmesi için, geçtiğimiz haftaki o güçlü yükseliş ivmesine tekrar kazanabilmesi için 1.22.75 üzerinde güçlü bir 4 saatlik mum kapanması gerekmekte diye düşünüyorum. AutoChartist tarafında aşağı tarafa bir sinyal gelmiş. Sat sinyali gelmiş aşağı bölgeye 1.2170 bölgesine kadar açığa satış sinyali gelmiş AutoChartist'te. Kısa vadede fiyat biraz daha aşağı yönlü oyun alanı var gibi görünüyor. Açığa satış pozisyonları için risk kazanç oranı şu anda yüksek olabilir. Eğer ki stopu şu destek direnç bölgesinin üstüne koyarsanız, yani 22.75'in üstüne koyarsanız, öte yandan az önce dediğim gibi de 1.2275 üzerinde kapanacak mum fiyatı tekrardan 1.23 bölgesine, 1.2320 seviyesine falan yükseltebilir diyelim. Euro tarafını bu şekilde kapatalım. Pound tarafına geçelim. Pound'da ne demişiz geçen hafta? 1.37 bölgesine bir test gelebilir demiştim. Analizi burada yapmışız. Fiyat o zaman 36.40 bölgesindeymiş. Sonrasında nereye kadar gelmişiz? 1.3695'e kadar yükselmişiz. 37 diyelim. Beklediğimiz test aşağı yukarı gelmiş sayılabilir. Orada da satış baskısıyla karşılaşmışız zaten. Şöyle bir saatlik grafikten bakıyoruz. Öte yandan pound tarafı hala güçlü görünüyor. Düşük zaman diliminde de fark ettiyseniz bir negatif momentum uyumsuzluğu bulunmakta. Yani nedir? Fiyat kısa vadeli bir geri çekilme yaşayabilir. Yaşarsa nereye gider diye sorarsanız. Bir önceki destek bölgemizi bir test ederiz. O da nerede? 1.3645 seviyesinde. 1.3645'e bir test gelirse ondan sonrasında oradan da yükselişin devamı beklenebilir. Şöyle yüksek zaman dilimine bir bakalım ne durumdayız. Yüksek zaman diliminde aşırı alış bölgesindeyiz RSI'da.
Öte yandan benim beklentim şu 1.37'nin net bir şekilde test edilmesi. Eğer ki bu bölge aşılırsa Pound'un bu hacimli ivmeli yükselişi devam edecektir ama biraz daha vakti var gibi. Bence kısa vadede bir geri çekilme beklenebilir şu destek bölgesine, yani trend desteği görüyorsunuz şurada. Bu bölgeye bir geri çekilme bekliyorum ben önce ya. Yani o kadar da güçlü gövdeli hacimli mumlarımız yok çünkü. Net bir yükseliş gelmesi gerekiyor aksi yönde hareketin olması için bir katalizör gerekmekte. Şu anda Pound'un bence bu 37 direncini kırması için eğer ki böyle bir katalizörle karşılaşmazsak bu bölgeye, beklediğimiz bölgeye 36, 30 bölgesine, 36, 45 bölgesine bir test. Eğer ki gelirse, eğer ki fiyatı hareketlendirecek, hızlandıracak bir şey gelirse de 37 kırılır. 37 üstünde 1.3755 bölgesine kadar bir oyun alanı bulunmakta şu bölgede. Diyelim. Pound tarafını bu şekilde kapatalım. Altına bakalım. Altına en son ne dedik? 1900 kırılırsa güçlü yükseliş başlar demiştim. Bir önceki haftanın analizinde Perşembe gününde sırasıyla 1907, 1916, 1923 ve 33 dirençleri mevcuttu. Şimdi 1907'yi açılışta zaten test ettik, kırdık. 1916'da kısa bir geri çekilme yaşadık. Düşük zaman diliminde 15 dakikada. Ondan sonra yükselişe devam ettik. Şu anda 1923'teyiz. Eğer ki 1923 direncini de aynı güçle kırarsak bir dahaki hedef 1.33, ondan sonrasında 1.52'ye kadar bir oyun alanı açılıyor. Gördüğünüz gibi bu aralıkta bir oyun alanı var. Yüksek zaman diliminde benim daha önceden işaretlediğim. Fiyat şu an kritik bir noktada. Buradan belki çok kısa vadeli bir geri çekilme yaşanabilir. Oradan düşük zaman diliminde 15 dakikada bir alış fırsatı gelebilir. Eğer ki hareketli ortalama kullanıyorsanız 21 ve 55 hareketli ortalamaya bir kısa vadeli bir geri çekilme, bir test beklenebilir. O noktada alış işlemleri mantıklı olacaktır. O noktada işleme girmek akıllıca olacaktır. Kısa vadede ben bu yükselişin artık bir kere başladı, devam eder diye düşünüyorum. Öte yandan şunu da göz önünde bulundurmamız gerekmekte. Bu kanal direnci 1900 kanal direnci net bir şekilde kırıldı, boşluk bir şekilde kırıldı. Destek olarak test edilmedi. Kısa vadede destek olarak test edilme ihtimali de masada. Onu da bir söyleyelim. Öte yandan bu hacimli hareket devam ederse en azından bir 1952 seviyesine kadar ben yükseliş bekliyorum. Orta vadede diyelim. Dolayısıyla bu şekilde altın tarafını kapatalım. Geri çekilmelerden alış işlemleri değerlendirilebilir. Açığa satış için çok riskli diyelim. Ondan sonrasında Bitcoin tarafına atlayalım. Bitcoin'de ne durumdayız bakalım. En son 30 bine bir test gelir demiştim. 28.200 bölgesine geri çekilme yaşandıktan sonra analizi yaptığımızda şu kırmızı çizginin oradaydık. Düşük zaman diliminde şöyle bir saatte bakmam gerekirse. Biraz da gerileyelim.
Şu bölgedeydik. 28.200'e bir test gelir dedim. Buraya bir geri çekiliriz. Oradan yükseliriz. 30.000'i test ederiz gibi bir analizim vardı benim. 28.066 bölgesine kadar geri çekildik. Sonrasında 30.000'i test ettik. 30.000'i çok kolay bir şekilde kırdık. 33'e kadar yükseldik. Sonrasında geri çekilme, sonrasında 35.000 bölgesine kadar bir yükseliş daha. Şimdi Bitcoin tekrardan bizi tabii ki şok ediyor. Yine hızlı arda arda yükselişler gelmeye başladı. Kısa vadede 20.000'i kırdığından beri hemen %50'lik bir yükseliş seyrettik. Bunun da altcoin'lere yansıması çok muhtemel ki zaten birazdan göreceğimiz üzere Ethereum'a çoktan yansıdı bu. Ethereum önceki haftaki analizlerimizin yani beklediğimiz direnç seviyelerinin hepsini kırdı geçti, sallamadı bile. Şimdi Bitcoin'de kısa vadede yatay trend seyrediyoruz. Bu iyi bir şey. Neden iyi bir şey? Altcoin'lere fırsat çıkacaktır. Fiyat ani düşüşler veya ani yükselişler yapmadığı sürece altcoin'lere yani Ethereum, Ripple vesaire bu gibi altcoin'lere yükselmek için oyun alanı oluşacaktır, fırsat oluşacaktır. Çünkü Bitcoin ani hareket yaptığında onlar hemen etkileniyor. Çok net bir korelasyon var çünkü ani hareketlerle altcoin'ler arasında. Ne beklenebilir kısa vadede? Fiyat kısa vadede şu 33.825 ile 32.450 seviyeleri arasında yatay trend bant formasyonu şeklinde ilerliyor. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Yüksek ihtimalle ben fiyatın şu 35 bölgesine, 35.000 dolar bölgesine tekrardan çok kısa vadeli bir testini bekliyorum. Pardon, 34.500 bölgesine 34.500 test edilir. Eğer ki buradan aynı satış baskısıyla karşılaşırsak bu sefer fiyat 31.200 bölgesine kadar geri çekilebilir. Eğer ki kırarsa bu sefer 40.000 dolara kadar yolumuz var. 40.000 dolardan önce tabii bir 37'de falan bir dururuz herhalde. Ama gördüğünüz gibi yüksek zaman diliminde 4 saatte hep düşük zirveler geliyor. Küçük bir bayrak formasyonu var gibi görünüyor. Kısa vadede ben aynen beklentim net bir şekilde 31.500 bölgesine kısa vadeli bir test, ondan sonrasında yükseliş gelebilir diyelim. Eğer ki fiyat bu formasyonda devam ederse, eğer ki formasyon erken kırılırsa, formasyonun erken kırılması da ne demek onu da hemen bir grafikte göstermeye çalışalım. Şöyle. Formasyon erken kırılması demek fiyatın 34.000 bölgesi üstünde, 34.000'in üstünde 4 saatlik mum kapatması demek. Net bir şekilde. Ondan sonrasında 34.575'e en son zirveye tekrardan test gelecektir. Bu testin onaylanması durumunda, pardon, bu direncin kırılması durumunda fiyat tekrardan 36.000 dolara kadar, 37.000 dolara kadar yükselişine devam eder. Aynı az önce söylediğimiz gibi diyelim. Alış için iyi bölge neresi diye sorarsanız alış için iyi bölge bir önceki destek bölgesi.
O da nedir? 32.234. Ama tabii şu anda zirvelerdeyiz. Yani dikkatli davranmakta fayda var ya. Bence artık altcoin'lere geçmekte daha yüksek kar oranı var diyebiliriz. Altcoin'lerin bence daha karlı fırsatlar bırakacağı net bir şekilde aşikar. Bir önceki analizimizdeki Ethereum'a mesela bir göz atalım. Hızlıca oraya da geçmiş olalım. Ethereum'a ben önce 720'ye bir geri döneriz. Ondan sonrasında yükselişe devam ederiz. 800'ü test ederiz gibi bir beklentim vardı bir önceki analizimizde. Fiyat gerçekten de 720'ye kadar bir döndü. Şöyle geriye gidersek aynen. Kırmızı çizginin olduğu yerde bir önceki haftanın analizini yapmıştık. 720 bölgesine 719'a bir test yaşadık. Ondan sonrasında buradan onaylandık. Burada alış fırsatı vardı. Bolca 1, 2, 3 adet alış sinyali geldi. Düşük zaman diliminde. Sonrasında fiyat anında zaten 750'ye yükseldi, kolaylıkla kırdı. 800 bölgesine geldi. Kısa bir yatay trend seyrettik. Ondan sonrasında 800'ü kırdıktan sonra zaten asıl yükseliş başladı. Şu anda fiyat 1108 dolarda. Gün içerisinde 1163'e kadar yükseldi. Yani gördüğünüz gibi çok ciddi bir alış fırsatı vardı geçtiğimiz hafta içerisinde. Umarım bunu yakalamışsınızdır. Çok güzel bir kar bıraktı çünkü bu. Kısa vadede ne bekleyebiliriz? Bu noktaya gelirsek şöyle bir Fibonacci seviyelerimize falan da bir göz atalım. Kısa vadede fiyatın şöyle bir %38, yani 1000 dolarda bir %38.2 Fibonacci bölgesi var. Onun altında 900 dolarda altın oranımız var. Değil mi? Aynen 885 dolarda. Şu grafiğe şöyle bir günlükten bakmak istiyorum. Öncelikle biraz geriden bakalım. AutoChartist'ten de bir şey göremiyoruz ama. 1275 bölgesi. Öncelikle yukarıda hedeflerden birincisi o, ikinci hedef birincisi 1200 dolar bölgesi. Bu ikisi tarihi direnç bölgeleri. Sonrasında da en son zirve bölgemiz olan 1367 bölgesi var. Ne bekleyebiliriz? Kısa vadede 1200, sonra 1275, ondan sonrasında 1300 bölgeleri diyelim. Güçlü tarihi dirençler bu bölgede, bu bölgelerden satış baskısı beklenebilir. İşleme girmek için fiyatın hareketli ortalamalara geri dönmesini bekleyin derim veya Fibonacci bölgelerine geri dönmesini bekleyin derim. Zirveden almamaya çalışın. İşte 1000 dolara mesela bir geri dönüp destek testi beklenebilir. Buralarda işlem fırsatı bekleyebilirsiniz Ethereum tarafında diyelim. Ve endekslere de kısaca bakıp bugünün analizini hızlıca kapatalım. DXY tarafında önceki haftanın sonunda ben düşüş baskısı yüksek demiştim. Son saatlerde bir kısa vadeli bir yükseliş geldi.
Öte yandan senenin Ocak ayının açılışında hemen kapattık bunu. Düşüşe devam ediyoruz. 89.500 bölgesindeyiz. Ben bu bölgeden satışlar mantıklı demiştim. Hala aynı fikirdeyim. 89.500'ün altında güçlü bir 4 saatlik mum kapandı. Açığa satış gayet mantıklı. 89.250'ye kadar oyun alanı var. Dolar tarafında satış baskısı yükselmeye devam ediyor ki altın yükseldikçe, emtialar yükseldikçe dolar da düşmeye devam edecektir diye düşünüyorum ki korona tarafından da gelen veriler son zamanlarda biraz daha negatif küresel çapta, aşılanma başlamış olsa bile anladığım kadarıyla aşılanma optimizmi dolar endeksini yükseltecek kadar güçlü değil şu anda. Dolayısıyla kısa vadeli düşüşler beklenebilir hala. DAX 30 tarafına bakalım. DAX 30 tarafında ne demişiz? 13.595'e bir test olabilir demişiz. Ancak 13.635 bölgesine bir test geldi. Şöyle kısa vadeli. Önceki seans kapanmadan önce. Düşük zaman diliminde yükseliş seyrediyoruz DAX 30 tarafında. Ne bekleyebiliriz? Gördüğünüz gibi şurada düşük zaman diliminde bir trend direnci var. Fiyat 1 saatlik grafikte bunu aşmış gibi görünüyor. Fiyatın bu 13.730 bölgesinin üstünde tutulması 13.780'e tekrardan yol açacaktır. Onun üstünde de 18.900 pardon 13.890 bölgesine kadar oyun alanı var. 4 saatlik mumun bu 13.730 bölgesinin üzerinde kapanması alış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Öte yandan 13.780'de de tarihi direnç var. Bir bant direnci. Ona da göz önünde bulundurun. Orada satış baskısı yüksek olabilir ama eğer ki buralardan girerseniz, 13.730 bölgelerinden girerseniz zaten kolaylıkla o aradaki farkı stopla kapatabilirsiniz. Stop üst tarafı çekebilirsiniz diyelim. Ve bu şekilde teknik tarafı da bugünlük bitirelim. Yarınki analizimizde görüşmek üzere. Kazançlı günler dileriz.
Bugünkü videomuz buraya kadar. Umarım analizlerimiz sizin için faydalı olmuştur. Gelecekteki videolarda ne görmek istediğinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ve gelecekte çıkaracağımız içeriklerden en hızlı şekilde haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Görüşmek üzere.